Güzelim uzat bana eli benden esirgeme. Teli benden esirgeme. Teli benden esirgeme. Dokunayım saçlarına, teli benden esirgeme. Teli benden esirgeme. Ben severim özü peki, sanma beni puştun teki.
Vay.
Ben severim özü peki, sanma beni kötün teki. Koklayayım yüzündeki gülü benden esirgeme. Gülü benden esirgeme. Oy, oy, Dokunayım saçlarına, teli benden esirgeme. Teli benden esirgeme.